Niyette öyle bir hasısa vardır ki o hasenatı seyyiata, seyyiatı hasenata çevirir. Çarşıda pazarda dolaşıyorsun. Niye dolaşıyorsun yani? Bir dellal gibi, Nebi'nin dolaştığı gibi hakkı aleme duyurmak, halka duyurmak için dolaşıyorsun. Ama üzerine levsiye takan sokaklardan çamur sıçrıyor. Bu kaste iktiran etmeyince buna da belvayı am diyorsun. Ne yapalım? Umumi bir bela bu. Sokaklarda gezip camiye giden insanın paçalarına sıçrayan çamurlar gibi. Fukahâ-i kiram bunun namaza mani olduğunu söylememişler. Mahsursuz demişler. İşte bu ceremeye giriyorsunuz yani. Bu işin mağremi oluyor. Ama onun bir de ganimeti var. El verir ki insan günahlara kasti ve irade girmesin. Şimdi böyle bir şey bakın, senin niyetin bu. Yani sen sokakta onun için dolaşıyorsun. Sen bir yerde gidiyorsun bir konservatuvara, orada bize ait bazı şeyleri canlandırmak istiyorsun. Niyetin birilerine o mevzuda yapacağın şeylerle bir şey anlatmak, mesajını anlatmak. Sen gidiyorsun bir yerde işte bir amfide sema yapıyorsun, neyi çalıyorsun. Orada bu arada Kur'an okuyorsun, ezan okuyorsun. Ama niyetin belli. Sen Müslümanlarla başkaları arasındaki o mesafeleri kapama gayreti içindesin. Müslümanların yumuşaklığını, alemi de kabul etmelerini göstermek istiyorsun. Bu uçurumların kapanması sayesinde diyalogla kendini anlatacağını düşünüyorsun. Allah'ı ve Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem ancak bu suretle anlatacağına inanıyorsun. Niyetin bu senin. Fantezi yapma değil aleme. Şaka yapma değil, lüks peşinde koşma değil. Böyle bir lüksün yok. Bütün derdin Allah'ın rızası ve ilahi kelimetullah. Her şeye bunun için katlanıyorsun. İşte bu türlü durumlarda seyyiye sayılan o şeyler senin o güçlü niyetine iktiran ettiğinden dolayı hasene sayılıyor. Ama bir yerde de çok güzel şeyler yapıyorsun. Mesela cami kürsüsünde şevke gelmiş, söyle ey vaiz şevk ile halin nedir? Kürsüde bugün şirin makalin nedir? Celbi dünya ise kastın bu ana maksat değil, hak rızasıdır ise bu cevri sualin nedir? Caminin kürsüsünde bir gürlemiş anlatıyorsun ki gümbür gümbür hep davul gibi ses çıkarıyorsun. Fakat Allah'ı anlatıyorum dediğin yerde kendini anlatıyorsun. İşte zekanı o istikamette kullanıyorsun. Cazip sözlerle her sözün arkasında zımni olarak bir mülahazaya giriyorsun. Nasıl iyi dedim ben bunu. Bak nasıl alaka gösterdiler. Bak nasıl bir teveccüh, kendini anlatıyorsun. Cami kürsüsü, yapılan şey vaaz-ı nasihat, anlatılan Allah, fakat işin neticesinde varılacak yer tepe taklak cehennem. Evet, ilmimi bezzettim diyor hadis-i şerifte. Hayır sen falan alim desin diye ilave edelim.
Çok iyi natakati var, çok iyi nutku var, iyi seslendiriyor. Bülbül gibi şakıyor. En ölmüş ruhlarda bile adeta bir hayat meydana getiriyor. Sen bu mülahazalara bağlı yaptın onu. Yaptığın şeyler bunlar, eğer işin perde arkası, o planın arkasına bakılmazsa bu güzel şeyler hepsi bunların yani. Vaaz da güzel, Allah deme de güzel, Ashab-ı Kiram Efendilerimiz demek de güzel, Peygamber Efendimiz demek de güzel, Kur'an demek de güzel. Ama meseleyi senin niyetin açısından tahlil ettiğimiz zaman, öyle bir analize tabi tuttuğumuz zaman mesele çok farklılaşıyor ve değişiyor. Allah yolunda savaşıyor, öyle görünüyor. Bir kılıcını çekiyor bir. Etrafında herkes devrilmiş, hiç kimse kalmamış. Mahmuzlayıp atını ileriye doğru sürüyor. Her kılıç sallayışında üstureler halinde anlatılan şeyler gibi. Birkaç kelleyi birden alıyor. Bu arkasındaki insanların kuvve-i maneviyesini coşturuyor, şahlandırıyor. Her kılıcı sallayışında da Allah diyor ve ölüp gidiyor. Şimdi çok güzel bir iş yapıyor. İlahi kelimetullah gibi veya eşrarı def etmek gibi bir şey için savaşıyor. Namusunu himaye etmek için, ırzını himaye etmek için, neslini himaye etmek için, toprağını, istiklalini himaye etmek için savaşıyor. Fakat meseleyi onun niyetine bağlı tahlil ettiğimiz zaman ahirette Allah buyuruyor ki hayır, sen orada ilahi kelimetullah için değil, şunu bunu yapmak için değil, falan cesurdur desinler diye her kılıç sallayışında düşmanın içine korku saldı, korkuttu desinler diye. Sen orada kendini anlatıyordun. Kılıcı kendi hesabına sallıyordun. O kılıç rıza ilahi için değil, ilahi kelimetullah için değil, ırzın namusun müdafası için de değildi. Ben nitekim Kuzman diye bir tanesi ölüyor. Ölürken işte o ölüm esnasında o şuur altı müktesebatı dışarıya vuruyor, sızıyor dışarıya. Ben diyor o iş için bu iş için değil de şimdi onurum için yaptım ben bu meseleyi. O da öyle baş aşağı gidiyor. Servetini infak ediyorsun, tebzir derecesinde. Önüne gelen herkese veriyorsun. Dolarları cebinden çıkarıyorsun saymadan. Bir yüzün yanında bir yüz daha, bir yüzün yanında bir yüz daha. Beş yüzü birden veriyorsun, bini birden veriyorsun, on bini birden veriyorsun. Bir iğna tavrı sergiliyorsun ki efendim görenlere ibret ve devriliyorsun, cehenneme devriliyorsun. Allah'ım bana mal verdin ve malını senin yolunda sarf ettim. Hayır kulum, sen benim yolumda sarf etmedin. Falan cömert desinler diye sarf ettin. Kendine gönül kazandırmak için sarf ettin. Alemi kendine serfiru ettirmek için sarf ettin. Alemi medyun etmek için sarf ettin. Şimdi görüyorsunuz, şimdi burada da iyi şeyler yapıyorsun ama fakat niyet haseneyi seyyiyeye çeviriyor. Şimdi bu açıdan halkın içinde durmak, hak için durmak bu bir niyettir. Halkın içinde durmak, kendin için durmak.
Kendi çıkarların için durmak, bu da farklı bir şeydir. Dolayısıyla halkın içinde dururken sağlam bir niyetle durmak, yapacağın her şeyi o sağlam niyete bağlamak ve o sağlam niyetin enginliğine sığınmak esasen. Yani yaptığın o küçük işleri, o dar işleri esasen o niyetin enginliğiyle genişletmek. Yani ilmini bezledeceksin. Allah'ım ben esasen senin istediğin kadar yapamadım bunu. Seni tam anlatamadım. Kimse seni anlatamaz ki. Biri öyle diyor. Kelletil elsunu kableke ve ba'deke bi zikrike. Veya kelletil elsun minel ezel ilel ebed bi zikrike. Ezelden ebede kadar seni anan lisanlar seni zikirle yoruldu, yorgunluğa düçar oldu. Sen öyle bir mezkursun, öyle bir mezkursun ki seni anmak mümkün değil. Öyle bir marufsun ki seni hakkıyla idrak etmek mümkün değil, nakabil idraksın diyeceksin. Niyetin bu. Yaptığın en büyük şeyleri bile minnacık şeyler göreceksin. Fakat hep bu niyete bağlı götüreceksin. Allah da senin az bir ömürde, çok az bir amelle, niyetine göre meseleyi genişletmek suretiyle niyetine göre sana ebedi cenneti verecek. Çünkü öyle anlaşılıyor ki sen ebedi yaşasaydın bu çizgiden hiç ayrılmayacaktın. Sen ebedi meşakkatlere maruz kalsaydın yine Allah diyecek, Allah'a doğru yürüyecektin. Niyet senin darlığına rağmen o işe çok genişlik kazandırıyor. Sen fanisin fakat bu fanilikle sen bir bakiliği satın alıyorsun. Fenadan vazgeçiyorsun, bekabillaha mazhar oluyor. Yani öyle bir ceremesi var bu işin içinde bulunmanın da. Şimdi bu da meselenin bir yanı. Bir diğer yanı şu, bir insan tek başına böyle eracifin sokaklarda aktığı bir dönemde kendini koruması, ayakta durabilmesi, devrilmeden epey bir zor. İşte bir davaya gönül vermesi lazım. Bir şeye bağlanması lazım. Bir heyetin içine girmesi lazım. Tıpkı metafta insanın orada dönen insanlar arasında uygun adım hareket etme mecburiyetinde kalması gibi kendine rağmen bu heyetin içinde bulunacaksın. Kendine rağmen, isteklerine rağmen, arzularına rağmen. Bazen arzu ettiğin şeyler olmayacak. Fakat diyeceksin ki ben bunların içinde olunca bazen benim şevkim, benim iştiyakım, benim heyecanlarım. Fakat bazen benim bu dinamizmim olmayacak. Ama bir arkadan beni ittirecek, metaf misalini veriyorum hep. Kabe'nin etrafında dönme. Bir de sağdan ittirecek, öbürü soldan ittirecek. Bazen ayaklarımı kullanmadan birinin göksünde öbürünün de sırtında ben bu tavafımı devam ettireceğim. Yani en basitinden meselenin bir bu yanı var. Bir ikincisi, sen kendine rağmen böyle davrandığından ötürü Allah da seni yalnız seninle baş başa bırakmayacak. Çünkü sen kendinle baş başa kalmak istemiyorsun.
Olsun diyorsun, dikeni var, çalısı var, batıyor bu insanların bana. Falanın huyu batıyor, filanın tüyü batıyor, falanın bakışı batıyor, filanın tavrı batıyor, filanın davranışı batıyor. Çok batan şey var ama olsun değil mi senin namına bunlar? Ben bütün bu batmalara katlanacağım, hepsini sineye çekeceğim diyorsun. Allah da Celle Celaluhu seni yalnız bırakmıyor onların içinde. O batan dikenlerin hepsini senin hesabına hasenat olarak yazıyor. Onların içinde bulunmak. Onun için Efendimiz buyuruyor, halkın içinde bulunup onlardan gelen eziyetlere katlanmak, halktan ayrılıp halvette yaşamaktan daha hayırlıdır. Bir diğer şey, bir atmosfer içinde bulunuyorsunuz. Bazen ferdi atmosfer bir kısım gaileleri, bir kısım badireleri aşmaya yetmeyebilir. Yani ferdi dua yetmeyebilir, ferdi irade yetmeyebilir, ferdi duyuş, ferdi seziş yetmeyebilir. Fakat o atmosfer içinde insan, bu atmosfer bu işe müsait değil. Dolayısıyla yani sanki böyle yüzlerce göz tarafından mürakabe ediliyor gibisin. Vaka falan filan mürakabe ediyor diye bir insanın istikamette ısrar etmesi belki ihlası muhildir. Fakat olsun, bu günaha girmeden daha iyidir, daha evendir. Hafize Hanım şöyle diyelim yani. Bir insan tek başına kalsa, ki Efendimiz tek başına kalan şeytan diyor. Tek başına kalsa belki nefsine uyacak, bir sürü günah işleyecek ama bütün gözler üzerimde benim, bakıyorlar. Her davranışımı süzüyorlar bu insanlar. Her davranışımı değerlendiriyorlar. E çok ayıp olur. Evvela şahsım adımda ayıp olur. El alem bana öyle bakmıyor ki. El alem dışarıda neler söylüyor. Diyorlar ki bu adam namaz kılıyor, oruç tutuyor. E bir de benim böyle gizli gizli karıştırdığım bu haltlar ayıp değil mi yani? Onları böyle bir suizan içinde bırakıyorum. Yani bir bu yanı var. Bir de diyecek ki bu bir heyet içindeyim ben. Aynı zamanda benim burada yapacağım bir yanlışlık bu heyete fatura edilecek. Umumun hukukuna tecavüz edilecek. Hafizan Allah, insanlardan bir tanesi bir mesavi irtikap etse, bir masiyete girse, bir günaha girse falanlardan derler yani. Sadece seni mahkum etmezler o günahla. Falanlardan derler. Yani şimdi bu mülahazalara insan takılır bazen. Dolayısıyla bir filtre gibi adeta günahlar dışarıda kalır. Ya ayıp olur. Hem bak şahsım adına, hem Allah'ın bu kadar eltafı adına. Benim bu mevzuda kendime çeki düzen vermem lazım biraz. Hangi yollu olursa olsun bence masiyete girmektense sevabı olmayabilir belki böyle bir tavrın. Evet, endişe duyuyorum. Sevabı olmayabilir. Fakat utandırıcılığı da olmaz böyle bir meselenin. Ve en azından siz günaha bir adım atmamış olursunuz. Küfre bir adım yaklaşmamış olursunuz. Çünkü her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır. Onu tıkamış olursunuz.
Ve bir de onca insanı mahcup etme. Bir de kafirleri sevindirme şeytanla beraber. Bir de müminlerin kalbini kırma. Öyle masum insanlar var. İnanın onlardan bir tanesinin hakkını yemek, onlardan birini mahcup etmek, utandırmak insanın baş aşağı cehenneme gitmesine vesile olur. Şimdi bunlar çok önemli şeylerdir. Her şeye rağmen cemaatin içinde bulunmak lazım. Onun kendine göre bir bereketi var. Ve onun size kazandırdığı o bereketi başka bir şeyle temin etmek mümkün değildir. Katlanacaksınız, ona da katlanacaksınız, içinde duracaksınız. İkincisi, içinde dururken sadece onunla yetinmeyeceksiniz yani. Bizde okuma çok önemli bir şeydir. Bugün okuma ülfet bulutlarıyla muhatsa şayet, o kendine mahsus şeyi artık bize vermiyorsa bence yeni okuma şekilleri bulup yeniden her şeyi bir kere daha okumak lazım. Hani belki elli defa okumuşsunuzdur Akif'in şiirlerini, aklıma ilk gelen o, hani sevdiğiniz şeyler dahi gelir. on dört asır evvel böyle bir geceydi. Ya ben şunu her kelimesi üzerinde durarak bir kere daha okuyayım yani. Şu okuduğumuz şeylerin hepsini bir kere daha okuyalım baştan. Müzakere ederek okuyalım. Bu okuduğumuz şeyler arkadaşlarımıza neler hatırlatıyor? Onları da sorarak, onları da alarak yeni bir kısım terkiplere ulaşalım bu sayede. Kalbi ve ruhi hayatınıza önem verelim, ona yönelelim. Böyle hayvaniyet ve cismaniyet arkasından koşmayalım. Ne yapalım? Bunlar zaruri yani. Yemeden, içmeden, yatmadan olmuyor. Ama insan Allah tarafından yesin, içsin, yan gelip kulağı üzerine yatsın diye de yaratılmamıştır. yirmi üçüncü sözde ifade ediyor. Öyleyse iradi olarak hayvaniyetten çıkmaya çalışmak, cismaniyeti bırakmaya çalışmak, kalp ve ruhun dereceyi hayatında yüzmek veya kanat çırpıp pervaz etmek, bu gayret içinde bulunmalı. İnsan ihmal etmemeli, geceleri değerlendirmeli, evrad-ı ezkara yönelmeli, Allah'a çok dua etmeli. Yani bir kısım ceremeleri bulunan böyle bir şeye karşı biz de bir kalkan oluşturalım, bir, bir sera oluşturalım ve zarar görmeyelim şahaplardan, şeytani şahaplardan zarar görmeyelim, nefsani şahaplardan, günahlardan zarar görmeyelim. Bir diğer yanı bunun, bu mevzudaki gayretlerimiz bazen tutarlı olmayabilir. Fakat unutmamak lazım, gayretlerimiz samimi ise Allah da bizi bizimle baş başa bırakmaz. Siz okuyacaksınız, siz düşüneceksiniz, siz yeni yorumlarla çok farklı mülahazalara ulaşacaksınız. O bildiğiniz hakikatları bir kere daha farklı bir derinlikte yeniden derince duyacaksınız. Sonra Allah Celle Celaluhu bunlara hiç değer atfetmeyecek. Bunları hiç sayacak ve sizi sizin nefsinizle baş başa bırakacak. O adili mutlak hiç öyle davranmamıştır. Hiç öyle bir tecellide bulunmamıştır.
Bu açıdan bunları da hesaba katarak halkın içinde tedbirli, yani kayalara tırmanan insanlar gibi ne ayağındaki kancalarda kusur etmeli, ne ta kayaların başına attığı iyi bağladığı halatta kusur etmeli, ne eldivenlerinde kusur etmeli, ne ayağını basacağı yerde kusur etmeli, ne eliyle tutunacağı yerde kusur etmeli, ne de başı dönüyorsa o mevzuda ciddi temrinat yapmamışsa şayet kendini o işe alıştırmama gibi bir kusurla öyle bir şeye teşebbüs etmemeli. Yani tam donanımla neler lazımsa hepsini yanına alarak bu çetrefilli, oldukça yürünmesi zor olan bu yolda öyle yürümeye çalışmalı. Allah da o zaman onun birini bin yapar. Ve bu fani ömre bedel, fani cehde bedel ona baki saadet, ebedi bir hayat lütfeder. Allahu alem. Hazreti Üstad öyle birisi işte. Komşusu kadın, biz orayı ziyaret ettiğimizde yetmiş seksen yaşında hayattaydı. Tabi o dönemde onlar ne diyorlarsa hala onu o ünvanla anıyorlar. Üstadı kastederek ah hoca efendi ah dedi. Sabaha kadar orada biz kuş gibi yani ötüyordu veya bülbül gibi şakıyordu falan deriz. O dedi ki sabaha kadar o ağacın başında arı gibi vızıldayıp duruyordu. Bu da o bölgenin benzetmesi. Demek o zat işte değişik zamanlarda değişik büyüklerden dinlediğimiz gibi Mecmuaül Ahzab'ın üç cildini her on beş günde bir hatmediyorsa sabaha kadar o ağacın başında Kur'an kadar okumayınca hatmedilmez o. Siz on sayfayı okurken herhalde yarım saat iflahınız sökülüyor. O zat Kur'an-ı Kerim kadar Mecmuaül Ahzab o üç cilt zannediyorum altı yapar. Demek on beş günde Kur'an-ı Kerim'i altı defa hatmediyor. Bu da her üç güne bir hatim düşüyor demektir. O büyüklerin yaptıkları gibi her gün labüt on on iki cüz okuyor gibi demektir. Zaten önemli zatlardan maneviyata açık birisinin ifadesi, risalelerdeki o derin deryaların gönüller üzerindeki tesirindeki sır işte bundandır. Tabiri diğerle ihlasın sesi soluğudur onlar. Diyor ki bu enginlikte bir samimiyet, bir ihlas, bir Allah'la irtibat böyle kitap okumakla filan, şahsi ilhamla, müthiş bir zeka ile olacak şey değil. Bunun arkasında Allah'la münasebeti ifade edecek bir şeyin olması lazım. Sonra Mecmuaül Ahzab'ı gösterince diyorlar ki o on beş günde bunu bir hatmediyordu. Hay Allah razı olsun. İşin püf noktası burada işte diyor. Anlıyor musunuz yani? Adanmış bir ruh kendini tamamen o işe vermiş. Yazıyor, çiziyor, ediyor, her yerde Allah'la münasebetine devam ettiriyor. Fakat evradu ezkarında hiç kusur etmiyor.
Namazı niyazında hiç kusur etmiyor. Ben dinime bu kadar hizmet yaptım, emri bil maruf nehyanil münker yaptım. Bu bana yeter demiyor. Çünkü o bir helmin mezit kahramanı. Yetmez, daha yok mu? Vadilerinin, zirvelerinin, şahikalarının kahramanı. Daha yok mu peşinde o? Daha yok mu? Daha yok mu? İşte buna ruhbanun filleyl. Gece hayatlarına bakınca dersiniz ki bu adamlar Allah demeden başka bir şey bilmiyorlar. Gündüz hayatlarına bakınca da bunlar, bunların her birerleri Frenkçe ifadesiyle diyeyim ben, adeta misyoner, başka bir şey düşünmüyorlar. Her sineye Müslümanlığı üflemek için hemen o mevzuda bütün argümanları kullanıyorlar. Girmedikleri vadi yok. İncil dinliyor, Kur'an okumak için. Tevrat dinliyor, Resulullah'ı anlatmak için sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Musa'yı bir saat anlatıyor, beş dakika Efendimiz'i anlatma fırsatını yakalamak için. Dertleri bu. Bu hallerine de bakınca da bu işin delisi dersiniz onlara. Akıllarını bunlar dine kaptırmışlar. Allah aklını dine kaptıranlardan eylesin. Seyreyle güzel kudreti Mevla neler eyler. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Herkes neye talipse talip olduğu şeyin kıymetine göre değerlendirilir. Öyle bir kantarla tartılır. Öyle bir şeye talip olun ki kantarlar onu tartamaz. Kantarlar üstü mizan istesin. Aşkın varken ne diye berisinde şeylere talip olacaksınız? Bu her şeyi terk etme demek de değildir. Zaten o da öyle istemiyor. Aksine gücünüzce o işi yapın. Bu işin altında kalıp ezilmeyin. Yani teklifi malayutak yok. Ama ne kadar gücünüz varsa o istikamette kullanın. Sonra bakın Mevla ne iliyor. Allahümme ali kelimetallah ve kelimetel hak ve dinel İslam fi kulli enha'il alem ve eşrah sudurena ve sudura ibadike fi kulli enha'il alem ilel iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve ila hizmetina. Ve istakdimna fi hâze şe'n ve zâ' lenel vudde beyne ibadike fis semâi vel ard واجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين المتقين الورعين الزاهدين المقربين الراضين المرضين الصافين المحبين المحبوبين واجعلنا علماء حلماء سلماء أواهين أوابين منيبين متواضعين خاشعين متخلقين بأخلاق القرآن وقور جديين مهيبين ذكيين فهيمين ملهمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.